Bu bir öğlen güzellik uykusu videosudur arkadaşlar. Duyanlar duymayanları duyursun. Desibelimiz yaklaşık bakayım. Yaklaşık otuz desibellerdeyiz. Bu bir öğlen güzellik uykusu videosudur beyler. Ona göre. Siz de benim gibi pürüzsüz bir cildiniz olsun istiyorsanız bunun tek adresi. Neresi? Kim aldı lan onu Just Chatting'e? Bak onun belasını s*** o Kati. Ben bu oyunun kategorisini ben League of Legends'a çek. Kim onu Just Chatting'e aldı? Marshmallow mı? <laughs> Sinan. Aa! Bak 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 bak. Hop doju kestim babanın. Beyler şimdi League of Legends'ta şöyle bir şey vardır. Bazen iki milyon size oyunu kazandırır. Nasıl mı? Bunu size kanıtlamaya çalışacağım. Bakın şimdi minyona vurmuyor. Okey. Bazen de minyona vurmak yerine adamdan çok fazla damage yenilir ya. İşte biz o minyona, minyona vurmayan kişilerden olmayı tercih edeceğiz. At Q flash'ı. At flash'ını da. Adama yazılı olarak da belirttik ama adam yemedi yani. Okey. Tercih etmedi. İzle buraya. Tak. Kartal gözüm puğu kuşunu yolladık. Alistar. Ben şimdi yazılı olarak belirteceğim isteğimi. Kanka Q flash bekliyoruz senden. Bakalım nasıl bir şey sergileyecek adam. Au! Bu adam kel ya harbiden mi? <laughs> Gerizekalı. Nasıl yani? Sen ya körsün ya da bir sıkıntın var senin evlat. Ben sana yardımcı olacağım. Bekle, ben sana yardımcı olacağım. Seni. Ha? Sana bir ceza düşüneceğim ben şimdi, sen bekle. Kuşlu oğlum. Öyle bir hareket yok. Geliyorum, vur stun'ı. <laughs> What? Senin ben gelmişini geçmişini.
A A B I I I I derken.
Stepancu ikinci ayını kutlamış. Hoş geldin brother. Thank you. Thank you. Welcome, welcome to my channel bro. Oha. E peki W ben dojlarım, onu yemem. Alistar biraz fokuslanır mısın oyuna? Yazılı olarak belirttik tekrardan. Hani bir Q flash, hani bir Q flash yüz güldürebilir yani. Ansızın gelen bir Q flash. Mesela. <laughs> Misteme oğlum Kenan, misteme. Pıt. Aha, like de like de like de. Good job, good job. Bir neyse şen güzel güzel. İki asist mi aldı şen? Var mı bir yüz altmış yok mu derdi. Gel bir tane kartal gözü sağlık. Tamam buradan gelin. Aha. Aha aha aha. İlk hangisini kessek acaba?
Oğlum <laughs> lan orayı var mı yok mu hoca? Hoca yüz yürürdü hoca. Derken o gelen de kim? Var mı yeni gelen bakalım bir sima? Yok. Beyler şimdi şöyle bir durum var. Ben yayınlara başlayalı yaklaşık bir buçuk seneye geçti. Olay öyle, ondan ibaret yani. Bir buçuk sene geçti yayınlara başladı. Derken Rasputin H Q sekizinci ay. Hoş geldin, çok sağ ol, teşekkür ederim. Öldük. Yani Ali Star. Aha o ne lan? Oğlum bu item ne? What? Geldim oğlum, geldim oğlum. Onu onu <laughs> Item'dan beklenmeyen bir hareket. Tam sövmeye yeltenmişken. Peki Türk kahvesi, sen şimdi şu onu bunu geç, sen bana şunu söyle. Bana bir Türk kahvesi markası ver ki moruk. Ulan birini keseydim bari. Alistar atacağın Roam'ı ver bir marka bakalım. Bayram Efendi çifte kavrulmuş. <laughs> Ötesi yok diyorsun yani sen bana. Hmm. Bayram Efendi çifte kavrulmuş. E peki günde kaç bardak içmemiz lazım bu kahveden? Hani zararı var mıdır çok fazla tüketimin? İki bardak sıkıntı yaratmaz diyorsun. İki. Kalp sağlığı için mi? Ne alaka? Hadi buyurun. Yani biz kalp sağlığı için bizim kürlerimiz mevcuttur. Harbi mi lan? Yok artık. Kim diyor kalbe iyi geliyor diye. Alistar kardeşim bir gel artık ya. Vallahi böyle belimiz ikiye ayrıldı yani bottom lane'de. Baba hop. Summoner'ım olsa bir tane keserim ben bu contaları. Hop bir W daha. <laughs> Aha, aha. Ne oldu? Hadi gel bir tane daha atayım. Hop bir tane daha gel. <gasps> Tanrım. Kim bu? İleriye malı mı? <laughs> Ulan o ileride lan. Hayvan herif. Ya. Şerif'i alın vallahi yanımdan. Vallahi bak kaza çıkar. Ben daha gitmiyorum bota. Bir türlü Vladimir'e bir çaktıralım. Of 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 of. Şu ince parmak hareketleri başka yerde göremezsin sen. Sen şu... Kanka.
<laughs> Ama yüz yetmiş gold can sıktı. Niye öyle oldu? Hadi buyurun. Ulan tam o kim lan? yüz yetmiş gold minyon, minyon etkisi ver yarattı. Ultimiz open. Gözler şahin, gözler open. Chat izle buraya, izle buraya. Bak ulti bak, bak izle buraya. İzle, hala izlemeye devam et. Tamam. Asisten anlarız beyler. Asisten anlarız. Asist yüz güdür yüz. Adam geç kesti. Normalde ulti tuttu, ben gördüm minimap'ten. Ulti yiyeceğiz şimdi Fidan'dan. Hop bir anda. Geç kestiler. Benim oyuna geldi abi. <laughs> Attık mı biz yoksa lane'le direnmeye devam mı? Ya kardeşim zayıflık yapma bak. Ultin geldi mi lan? <laughs> Ah! Oha kaç vurdu lan? Oğlum bu adam D C olmamış mıydı? D C. Bu adam D C olmamış mıydı? Beyze attık güzelce. Hmm. Bam diye ses çıktı. Neymiş bu adam build? Kararma. Bu jungle item herhalde değil mi? Blue senin artık o yanındaki şeyi almanın vakti geldi. Ne diyorsun ona? Hı? Onu bir yayın sonu el attık mı biz bir o işe? Aleykümselam babacığım. Babacığım. Değil mi? Sen de bir hissettin yani onu. Aa. Kurtarırız, kurtarırız. Her türlü, her türlü, her türlü. Buna. Moruk va- Aa. <laughs> Ulan a**sı bir mouse. No. Tamam, lifesteal sar. Ya bu Graves'leri vallahi s**tim ben ha. Kafaları. Abi geri zekalı. Bir şey öğrenmiş oyun boyunca farm atıyor, her lane'e Q atıyor. Deniyorsu. Öyle oynamaya az farm salla lifesteal atak kanka. Gel baba fight'a, red çıktı. Oyna baba benle. Oyna. Ben oraya mı attım? Bak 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 bak. Ulti atmıyorum. Şunu, şunu, şunu bir yatır sen bir aşağıya. Tamam gerisi. Veigar çalmasın şimdi bizim red'i, olay çıkar ya. O, şuradan bir üç yüz aldık. Aa, dedim dolaylı yoldan şene gittim lan.
Aha, ne oldu son? O ulti mi bastı lan o? Adama ilk killini verdik. Tamam, base atacaktık zaten. Ne aldık bir anda? Saldırı gücü, saldırı hızı, kritik vuruşu yüzde of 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 of. Runan mı bu? Of of. <laughs> Of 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 of. Oy, Runan'ın klaslığa bak lan bebe. Ama bu bir yılda Runan gider mi? O da ayrı bir durum. Gider mi yoksa full damage mi gitsek? Neyse alalım bakalım. İzle burayı. Ulti tutmazsa ben bu oyunu silerim.
Savaş anası ananızdır. Savaşta can vermeyi isteme hakkı bir ananın.
What? Kapadık. Gel lan buraya. Tar. Aha. Bas ultiyi de senin. Ne oldu? E paşa biz de böyle bir delikanlıyız yani. Söz ağızdan çıktım moruk, anladın mı? Ha? <laughs> E biz de böyle bir delikanlıyız yani. Şen hazır ol ultiye. Abi böyle bir hareket yok yalnız. Aha aha. Gel gel. Av tanrım. What? Benim ben sen. Ov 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 ov. Aa, öyle flash'ı atarsın. Contası seni. Hadi bak dalgana. Hadi dalgana bak aslan. Bu elo da yani düşük elo değil yani. T R'nin hatlı sayılır eloları beyler buralar ona göre. T R'nin hatlı sayılır eloları yani buralar ona göre ha. Gel. Plat iki yani. Plat iki Diamond buralar beyler ona göre. Başlık belli. Oyunu sildik derken. Haydi.